Herkese selam değerli Kripto Cenneti izleyenleri. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Chiliz ve Ripple birimlerini inceleyeceğiz. Olası senaryolarından bahsedeceğiz. Desteklerinden, dirençlerinden, nerelere dikkat etmeniz gerekiyor, nerelerden alım satım işlemi gerçekleştirebilirsiniz, bunlardan bahsedeceğim. Video içeriğine geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. YouTube'daki topluluk kanalında bir VIP çekilişimiz var. Sadece bu son gönderinin altına katılıyorum diye yorum atmanız yeterli değerli izleyenler. 5 kişiye 3 aylık VIP'yi sadece katılıyorum yazmanızla vereceğim. Zaten az kişi katılıyor, o yüzden kazanma ihtimaliniz standart şartlarda bir çekilişe göre daha yüksek, onu da söyleyeyim. Ve yine bir ay önce burada 3 kişiye 75 dolar dağıttığımı söylemiştim. Onun da sonuçlarını zaten Telegram kanalından paylaştım. Şimdi Chiliz ile başladım değerli izleyenler. En son yaklaşık bir ay önce, 4 hafta önce bir video paylaşmıştım yine Chiliz XRP analizi. Grafik aynı. O zamanlarda burada görmüş olduğunuz üzere 0.076 civarındaydı Chiliz. Şu an yaklaşık %22, %23'lük bir düşüş söz konusu anlık fiyatlandırmaya göre. Grafik birebir aynı. Sadece destek noktalarını direnç olarak çevireceğim. Ve yine takip edeceğim noktalar aslında bunlar, çünkü çalışma oranının gerçekten yüksek olduğunu görebiliyorsunuz. Şu düşüş zaten haber kaynaklı bir düşüştü değerli izleyenler. Ama buradaki alanın, buradaki destek noktasının gerçekten güzel bir şekilde de çalıştığını görebiliyoruz. Buradaki üçgen tam olarak diyemeyiz ama şu düşüş trendinin başarılı bir şekilde çalıştığını görüyoruz. O yüzden şu an geçerliliğini yitirdi. Şimdi Chiliz'de dediğim gibi burada hep yüksek hareketler bekliyorum ben. Yani buradan anında %6'lık, %7'lik, %10'luk bir hareket yapması, bunu da bir iki gün içinde yapması gerçekten olası ve Chiliz'den beklediğim hareket bu açıkçası. Ve haftalık bazda şuraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Eğer 0.0586 kırılırsa Chiliz'de çok büyük, çok ciddi düşüşler gelebilir. Çünkü grafiğin geçmişine bakacak olursak çok ciddi destek noktaları bulunmamakta 586'nın kırılımıyla beraber. O yüzden lütfen buranın dikkatle takip edilmesi önemli. Lütfen bunu kulağınıza küpe yapın çünkü 586 gerçekten çok önemli bir destek noktası. Kırılırsa %10'luk, %20'lik, %30'luk düşüşler görebiliriz ki bu da çok çok ciddi bir oran. Kaldı ki zaten tepe noktasından itibaren 1 dolardan 5 sentlere düşmüş bir birim şu an. Piyasadaki birçok birim gibi. O yüzden çok ama çok dikkatli olmanız gerektiğini düşünüyorum Chiliz'de. Yani özellikle buraya dikkatinizi çekmek istedim.
Onun dışında buralar alım yapılmak için uygun noktalar olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi hareket beklentim öncelikle 0.0640 civarına, yani buradaki direnç noktasına doğru olacaktır. Direnç alanına doğru olacaktır diye düşünüyorum. Buranın aşılımıyla beraber %20'lik bir hareket daha söz konusu içinde olduğumuz fiyatlandırmaya göre, yani buranın açılımıyla beraber yaklaşık %7'lik %8'lik daha bir hareket yapma ihtimali çok söz konusu Chiliz'de. Ama burada öncelikle Bitcoin'in ve dominans yüzdesinin biraz daha istediğimiz durumlara gelmesi gerekiyor. Bunun için de Telegram kanalımızı takip edebilirsiniz. Ben şunu şöyle yapalım. Kanalımı hatta şöyle yapalım. Kanalımızda, Telegram kanalımızda 3-4 günde bir, bazen 2 günde bir piyasaya analizi paylaşıyorum Telegram kanalıma özel. Onları izleyebilirsiniz. Orada Bitcoin'den, dominanstan, Total 2 Endeks grafiğinden, işte USDT dominansından vesaire vesaire, DXY'dan bunlardan bahsediyorum. Dediğim gibi bilgi edinmek amacıyla onları da takip edebilirsiniz. Onun dışında kısa vadede şurada bir adet direnç noktamız var. 0.060 civarında aşılımı durumunda zaten burası beklendik bir yer. Zaten Allah'ın emri yani artık buranın gelmesi. Peki uzun vadede hedef neresi? Daha doğrusu orta vadede demek biraz daha doğru olur. İlk hedef 0.082 civarı. Anlık fiyatlandırmaya göre yaklaşık %38, %40'lık bir yükseliş demek. Buranın aşılımıyla beraber de bir sonraki hedef noktası kesinlikle 10 sent olacaktır diye düşünüyorum. 0.10 civarları olacaktır diye düşünüyorum. Bu da yaklaşık işte %90, %80'lik bir yükseliş demek. Hatta şöyle %60'lık bir yükseliş demek. %70'lik bir yükseliş demek. Ve burada önemli olan kısmın kısa vadede 0.0650, orta vadede de 0.0850 civarında olduğunu söyleyebilirim. Tabii Chiliz buraya çıkana kadar ben çoktan 2-3 videoda atmış olurum Chiliz hakkında. Yani 4 hafta önce burada bir video paylaştım işte. Yine bir ay önce yaklaşık 5-6 hafta önce burada bir video paylaştım Chiliz ve XRP ile ilgili. Burada bir video paylaştım. Yani orada tamamıyla Chiliz ve XRP üzerine sayısız videom var kanalda. Mutlaka eğer bu birimin takipçisiyseniz, bu birim yatırımcısıysanız kanalımı takip edebilirsiniz değerli izleyenler. Son olarak Chiliz'de şunu göstermek istiyorum günlük bazda. Şimdi tek bir indikatöre göre hareket etmek tabii ki hiçbir zaman doğru değil ama 30 civarlarında seyrediyor günlük bazda Chiliz'in RSI noktası. O yüzden potansiyel bir tepki vereceği noktalara giriş yaptık biz Chiliz'de. O yüzden long işlem aramak bu noktalarda gayet mantıklı olacaktır. Bunun için de açıkçası küçük zaman dilimlerini incelemek daha tutarlı olacaktır diye düşünüyorum. Bunu da sizlere söyleyeyim. Son olarak aslında şunu söyleyeceğim.
Az önce son olarak dedim ama şimdi burada işte 0.18'e doğru hedef noktaları burada belli. Şayet spot alım düşünüyorsanız 0.18'e kadar tutmak çok mantıklı bir durum olacak. Çünkü yaklaşık %200'lük, %300'lük, hani ana paranızla beraber %200'e yakın kar demek, ana paranızla beraber zaten %300 ediyor. Lütfen paranızın tamamıyla giriş yapmak yerine paranızı bölerek işlem açın ama şayet bu tarz birimleri seviyorsanız, yani hype'lı birimleri seviyorsanız Chiliz kesinlikle düşünmeniz gereken bir birim olduğunu düşünüyorum. Bu da sizlere küçük bir bilgi. Şimdi gelelim XRP'ye. Açıkçası buradaki grafiği birazcık değiştirdim ben XRP'de. Çünkü bu videoyu paylaştığım zaman 0 nokta, şöyle göstereyim hatta, 50, 62 civarındaydı. Burada çok güzel bir yükselişimiz vardı. Kaldı ki bu yükselişten önce zaten XRP'yi çok çok ciddi oranda topladığımı, her bir düşüşte yeniden XRP aldığımı söylemiştim. Kaldı ki aynı şekilde şurada. Burada görmüş olduğunuz üzere benim uzun vadeli boğa sonu portföyü ve orta vadeli portföyümü burada paylaştım. Uzun vadeli portföyüme gelecek olursanız burada XRP'nin olduğunu ve çok ciddi oranda tuttuğumu görebilirsiniz. Zaten elimde 4 tane uzun vadeli tuttuğum birim var. XRP'de bunlardan bir tanesi 28-30 centlerden de topladığımızı defalarca kez söyledim. O yüzden XRP'nin en büyük taliplisinden biri olduğumu söyleyebilirim sizlere. Ve XRP'de ben kuvvetli majör destek dirençlerden ziyade Fibonacci inceleyeceğim. Çünkü müthiş oranda çalıştığını, özellikle şu yükselişten sonra muazzam oranda çalıştığını söyleyebilirim. Yani şuraları inceleyecek olursanız, işte şuraları inceleyecek olursanız, şu noktalar aslında direnç olarak çalışmış ama hani inceleyecek olursanız gerçekten güzel çalışmış olduğunu görebiliyoruz XRP'de. O yüzden kesinlikle Fibonacci'nin takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. İlk direnç noktamız 0.55 civarı. Anlık fiyatlandırmaya göre yaklaşık %10'luk bir yükseliş. Aynı Chiliz'de olduğu gibi burada yükseliş hareketli, yani yükseliş yönlü hareket bekliyorum ben. Hem piyasadan hem XRP'den. Direkt olarak 1-2-4 saatlik mum içinde bu hedefine gelebilir. Şayet burayı aşarsa asıl yükseliş o zaman başlayacaktır diye düşünüyorum. Yani ne zaman 0.55'in üzerinde günlük kapanış yaparsa XRP'de asıl yükselişin o zaman başlayacağını düşünüyorum ben. İlk hedef 0.62. Anlık fiyatlandırmaya göre de yaklaşık %24'lük bir yükseliş demek. Biliyorsunuz değerli izleyenler, XRP tamamıyla haber kaynaklı, yani dava sonucu odaklı bir birim. Şayet yine burada olduğu gibi burada da mesela çok güzel bir haber çıkmıştı şu yükselişle beraber. O tarz benzer bir hareket gelirse 1 dolar ilk hedef olduğunu söyleyebilirim.
Onun dışında 0.48 50 49 30 arasında bir adet destek alanımız var bizim Ripple'da. Çok kuvvetli bir alan değil. Buranın kırılımı piyasa düşerse, dominans gereksiz bir hareket yaparsa kolay olacaktır diye düşünüyorum. Ama burada 44.80 ile 46.20 arasında bir destek alanımız var. Buranın gerçekten çok kuvvetli olduğunu söyleyebilirim. Yani olası bir düşüş senaryosunda alım yapmak için uygun nokta burası değil. Bence burası olacaktır diye düşünüyorum değerli izleyenler. Burada da dikkat etmeniz gereken nokta aslında bakiye. Çünkü birçok kişi yeni bir dip bekliyor. Ben açıkçası beklemiyorum ama düşüş devam ederse mutlaka 41.70 civarlarından da, yanlış şey açtım. 41.70 civarından da toplama ihtimali söz konusu. İşte buralardan 35.80 tabi daha yakın zamanda gelmez ama hani mutlaka kademeli alım gerçekleştirmeyi düşünün. Özellikle ayı sezonunda yapılması gereken en doğru şey bu. O yüzden kırılımları gözeterek kademeli kademeli %20, %20, %20, %20 bölebilirsiniz mesela veya %10, %10, %10 bölebilirsiniz XRP'ye ayırdığınız miktarı. O yüzden buradan dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Haftalık bazda burada zaten direkt olarak işte 1.80'ler Fibonacci'nin yine çalışmış olduğu nokta. Yani şu tepe ile şu dibi birleştirmeme rağmen 1.61, 2.61 civarları muazzam şekilde çalışıyor. Burada bunu görüyorsunuz. Uzun vadede zaten hedefinin hani 10 dolar 15 dolarlar olduğunu XRP'de çok çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü önümüzdeki boğa sezonunda gerçekten inanılmaz yüksek para girişleri olacağını düşünüyorum ben. Ve hani mesela bir önceki boğa sezonunda neredeyse bütün birimlere işte 100 dolar at, bir ay sonra 1000 dolar olarak geri al şeklinde ilerlemişti. Ama bu boğa sezonunda ilk 125 piyasa değeri olarak ilk 125'teki para birimleri gerçekten çok ciddi yükselecek. İnanılmaz güzel paralar gelecek. Trilyon dolarlar havada uçuşacak. O yüzden XRP'de bundan faydalanacaktır diye düşünüyorum. Hani 2 dolar, 3 dolar, 5 dolar ilk hedefler olarak söyleyebilirim. Bugünlük videomuz bu kadar değerli izleyenler. Anlatım tarzımı beğendiyseniz, videonun içeriğini beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve mümkünse yorum yapmayı unutmayın. Son olarak da çekilişimize katılmayı hiç unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, sağlıklı kalın. Görüşmek üzere.